Kalmış. yüz yirmi beş kalmış ya. Şuralardan böyle a, ya tamam ben kendim kendim mallığıma öldüm ya. Birinin laneti geldi üzerimize arkadaşlar. Normalde orayı tekte yapmamız <laughs> lazım. Neden? Oğlum şaka mı yapıyorsun? Şimdi yanlış kapıyı açacağım. Aa, sanırım bu orası gibi. Burayı açalım bir. Aa, tamam doğru ama burada ne var merak ediyorum. Ya. Ay, keşke açmasaydım. Tamam tamam vazgeçtim. Git ne yapıyorsun ya? Ben mahkum değilim ki burada. Hiçbir suçum yok. Benim, benim, ya sen pisliksin. Pislik bir insansın. Hemen şöyle şuraları geçelim. Vatanları kapat. Vatanları kapat mı? <laughs> Vatanları kapat diyecektin sanırım ha. Bu, bu oyun bitsin artık. Bak ya sonda sonra bir şeyler koymuşlar, sonunda geçemiyoruz ya. Mesafemi çok uzak anlamadım ki. Tamam bak hadi bak tam ucunda atlıyor. Bak tam ucunda atlıyorum artık. Ah, çıldırtmalık ya bu. Ya burası çok uzun sürüyor. <laughs> Düşecektin az kalsın. Şöyle hemen buraya açalım. Hadi buraya tekte çıkayım. Hadi buraya hemen çıkalım bak. Hadi hemen daha uzatmadan çıkalım hemen buraya lütfen lütfen. Ya buradan hadi kay, kay dostum bak kayamıyorum bile. Buradan normalde yokuş aşağı kaymam gerekmiyor mu? Tamam hadi. Ya hadi artık son olarak şuradan yuvun resmen yürüyerek iniyorum ya. Bu resmen ya o çok sıkıcısın. Selamlar dostlarım, bugün Roblox'ta en çok nefret edilen ve en çok dislike alan oyunu oynayacağız. Şuraya bakın, yüzlerce video çekilmiş, o yüzlerce izlenme almış ama ona rağmen aşırı derece dislike'ı da var. Oyunun resmen şu an on yedi K oyuncusu var ama buna rağmen yüz yirmi beş K dislike almış. yüz yirmi beş K almış ya. Ve yüz seksen üç K'da like almış. Bunlar cidden baya büyük oranlar ve baya büyük dislike oranlar. Bundan daha fazla alan var mı bilmiyorum. Muhtemelen vardır ama olmayabilir. Varsa siz yorumlarda yazın. Arkadaşlar şu an sanırım Beri bu olsa gerek çünkü elinde kocaman bir job var ve içeri bizi tıkmış durumda. Biz neden içerideyiz dostum? Buradan hemen bir seçelim bakalım kolay. Beri bizi buraya koymamalıydın dostum. Bak biz sana hiçbir şey yapmadık ve sen çok cani bir adamsın. Ne, nereye gidiyorsun? Beri bir şey diyorum. Ya Berin, ya bir pislik bir insansın. Gerçekten nefretlik bir insansın. Tamam neyse sen artık konuşamayız. Seninle konuşulmuyor dostum. Burada en iyisi kaçalım ve bu Beri'den kurtulalım. O, oha. Kız neden, <laughs> kız, kız neden önümde öldü ve neden intihar etti ki anlamadım. <laughs> Sadece buradaydın. Buradan, buradan neden aşağı attın kendini? Ya neyse konumuz bu değil. Beri'den kurtulmamız lazım. Çünkü Beri iğrenç. Butona bas. Butona basalım. Şuralardan böyle. A, ya tamam ben kendim, kendim mallığıma öldüm ya. Beri'nin laneti geldi üzerimize arkadaşlar. Normalde orayı tekte yapmamız <laughs> lazım. Neden? Oğlum şaka mı yapıyorsun? Bir tane anahtar. Bu anahtarla ne yapıyoruz? Burayı, burayı kıralım hemen zınk. İyi kırdık. Hemen patla kırdık. Nereye? Neden bizi orada bekliyorsun? Daha yeni senden kaçtık dostum. Bak üzerime gelme tamam mı? Bak ben sadece buradan kaçmaya çalışan bir insan. Git ne yapıyorsun ya? Ben mahkum değilim ki burada. Hiçbir suçum yok. Benim, benim, ya cidden pisliksin. Pislik bir insansın. Olamaz. Olamaz. Dostum. Dostum tamam tamam pardon dostum. Buradan artık kaçabiliriz. Hemen buradan zınk. Ya bak sürekli bir yerden bir yere atlıyoruz. Ne işimiz var? Neden tuvalette iş şu an? Şimdi yanlış kapıyı açacağım. Aa, sanırım bu orası gibi. Burayı açalım bir. Aa, tamam doğru ama burada ne var merak ediyorum. Ya keşke açmasaydım. Tamam tamam vazgeçtim. Lavlara düşersek hiç iyi olmaz. Çünkü bayağı bir kızartmaya döneriz gibi. Şimdi buradan düşmeden geçelim. Lütfen düşmeden geçelim. Çünkü Beri'nin yaptığı bu lanetli lavlara düşmek istemiyorum. Oha bu, bu girişi güzelmiş aslında ama yani bölümler biraz sıkıcı. Şöyle bir şöyle şuralardan o yerlerde Oha, oha umarım kafama gelmez. Bak lütfen lütfen lütfen, lütfen bak ya bırak şunu keş. Beri'nin kardeşi, kuzenin arkadaşı herhangi bir şey olabilir. Ama bundan kaçmalıyız. Hemen şu yere basalım. Ama şöyle ya ya bak Kaçacak yer de yok. Oh, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şu an yanıyor musun? Ha yok ya. <laughs> Elinde meşale varmış. Bizi yakalayamadı ya. Cidden neden oradan geçemedi ki? Biz orada bekliyorduk ki oraya sıkıştı ya. Dümdüz, dümdüz yolda nasıl sıkışırsın ki oraya? Selam dostum. Ne yapacağız? Vasan. Vasan mı? <laughs> Güzel isimmiş ama şimdi ne yapacağımızı bilmiyoruz. Buradan bir enerji içeceğimizi alalım ve hemen kaçalım. Hadi iç iç dostum, iç iç. Tamam şimdi aa, <laughs> fişek gibi olduk. Şimdi burayı bir daha baştan yapmayıp çok hızlı şekilde geçmemiz lazım. Çünkü çok uzun bir yer burası. O yüzden hemen bitmesi lazım. Şimdi böyle bir yere geldik. Bakalım buradan beri falan çıkacak mı? Buraya kamera falan koymuş. Sanki burası gerçek bir hapishaneymiş gibi. Gerçek bir hapishane değil. Bu sadece birinin bize yaptığı bir işkence yeri. Ya burası çok uzun sürüyor. <laughs> Düşecektin az kalsın. Şöyle hemen buraya açalım. Hadi buraya tek de çıkayım. Hadi buraya hemen çıkalım bak. Hadi hemen daha uzatmadan çıkalım hemen buraya. Lütfen lütfen. Ya, ya sonunda böyle bir yere geldik. Burada bir havalandırma var ama cidden çok sıkıcı ya. Neden böyle bir şey var ki? Yani şu an zorlu bir şey değil. Sadece yoruyor yani. Bu çok uğraştırıyor bizi şu an. Aha dostum ne yapıyorsun burada? Artık gitmeliyiz. Burada duramayız artık. Birden kurtulmamız lazım. Ve bu sıkıcı oyundan da kurtulmamız lazım. Hemen şöyle şuraları geçelim. Vatanları kapat. Vatanları kapat mı? <laughs> Vanaları kapat diyecektin sanırım ha. Koş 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 koş. Başka vana nereden bulacağız acaba? Şuralardan bıktım artık. Sürekli bir yerden zıplıyoruz falan. Aşırı derece sıkıcı oluyor. Tamam burayı da ya burayı da hemen bitirelim bak. Artık bitirelim. Beri'yi öldürüyor muyuz? Ne yapıyoruz? Kaçıyor muyuz? Bir şeyler yapalım ve bu, bu oyun bitsin artık. Bak ya sonunda sonra bir şeyler koymuşlar. Sonunda geçemiyoruz ya. Mesafemi çok uzak anlamadım ki. Tamam bak hadi bak. Tam ucunda atlıyor. Bak tam ucunda atlıyorum artık. Ah, çıldırtmalık ya bu. Ya sadece ucunda bak lan ne kadar atlayayım. Biraz geç atlasam düşeceğim zaten, aşağı düşeceğim. Tamam bak hadi bu sefer daha ucunda atlıyorum. Artık tam bu. Hadi gel ucu tam, ah tamam o tam ucunda. İşte bu neredeyiz? Kesin şimdi bu yine Beri'nin bir şeyi bu. Bu Beri'nin ne? Beri'nin teyzesine falan benziyor ya da ne bileyim bir şey yani. Ha, tamam tamam dostum. Nerede ne, ne, ne vuracağım sana? Sana ne vurabilirim ki şu an? Aa, beni yavaşlatıyorsun Murat olarak. Sakin ol, sakin ol. Şunu, ya, tamam şunu alalım. Al şunu al al çabuk çabuk. Neredesin? Neredesin? Tamam hadi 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 hadi. Ölmen, ölmelisin, ölmelisin. Bırak beni artık. Beni bıktım. Bu arada bunun da geriymiş arkadaşlar. Çok değişik hadi. Hadi hadi çabuk çabuk ölmelisin. Tamam mı? Oha tamam sonunda. Buradan hadi kay, kay dostum bak kayamıyorum bile. Buradan normalde yokuş aşağı kaymam gerekmiyor mu? Tamam hadi ya hadi artık son olarak şuradan bunu resmen yürüyerek iniyorum ya. Bu resmen ya o çok sıkıcısın. Ya arkadaşlar resmen şu upuzun yolu yürüyerek aşağı indik. Olamaz ya. Buradan kayarak inmemiz gerekmiyor muydu? Bak ve aynen buradan uçmamız lazım. Neden buradan uçmuyoruz? Şimdi uçamayacağım da. Nasıl nasıl atlayacağım ben buradan? Ha. Ya <laughs> çok saçma ya. Şimdi bir daha deneyelim. Bu sefer tekrardan baştan bir denedim ve cidden aşağı atladı. Ama yani <laughs> biraz değişikti. Tamam hadi bitsin artık şu oyun. Bu lazerleri seviyorum. Allah'tan tek sevdiğim şu lazerler ya. Bak kesin. Ha, tamam Allah. <laughs> Tam ucu ucuna çarpmayalım. Bak buradan gidersem sanırım bir şey olmaz gibi. Ha. Bir şey olacak gibi gelmiyor şu an. Artık kaçış yerimi. Sanırım artık. Ya bak yine yine bir yerdeyiz ya. Yine bir yerdeyiz sürekli artık bir dur bitmiyor. Kaç dakika oldu ya? Planlarını buraya gelin mi? Ne? <laughs> Hadi bak lütfen düşmesin. Lütfen aşağı düşmesin mi? Hemen kaçalım. Ta, tamam. Artık gidebiliriz. Oh sonunda sonunda kurtulacağız gibime geliyor. Bakalım ne? Armları vurmu. Armları vurmu nasıl nasıl armları vur? Ha tamam bozga bir şeyim yok diyecektim vurarak. Ve kollarına vuralım ve artık bunu kurtulmamız lazım. Çünkü çünkü elinde kocaman bir tane makinalı tüfek var ya. Dostum şu kolunun artık gitmesi lazım. Sadece koluna sıkıyorum bak. Sadece koluna vurarak bunu kırmalıyız.
Tamam tamam işte bu işte bu işte bu. Yakalama bizi, yakalama bizi. Ya hadi bak. Hadi bırak bizi de gidelim. Tamam beni öldüremezsin. Şu an çok canım var dostum. Ah, umarım artık kurtulmuşuzdur ve bizi artık rahat bırakır. Tamam şöyle kapı açıldı. Bakalım hadi kapı, kapı artık son yer olsun. Beni bırak artık. Buna binebilir miyiz? İşte bu. Bak yolda yine bir şeyler çıkacak karşımıza kesin. Hadi dostum bas. Burayı kıralım ve buradan kaçıp gidelim artık. Tamam dümdüz <laughs> dümdüz sürüyoruz sadece. Biraz sağ sol yapabiliyor muyuz? Sağ sol da yapamıyoruz. Hiçbir şey yok. Ne oldu şimdi? Yani üf, neden buraya böyle geldik ki? Ya bak yine oyunun sonunda yine bir şeyler almamızı istiyor sürekli. Sürekli bizden bir şeyler almamızı istiyor ya. Üf, şimdi bir saat yürüyeceğiz. Arkadaşlar şimdi buraya geldik. Buradan bir daha yukarı çıkmamız falan gerekiyor. Oyunun ta sonuna gelene kadar baya çok zamanımız alıyor. Neredeyse yarım saat oldu. Ve sıcaktan patladım ve oyunda beni aşırı sıktı. Bayağı bir uğraştırıyor burası. Açıkçası sonunu merak da etmiyorum. O kadar çok hoşuma gitmiyor. Sizce oyun gerçekten güzel mi yoksa cidden çok aşırı sıkıcı mı? Bence aşırı sıkıcı ve aşırı yorucu bir oyun. Neyse o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Ya sadece kaçmak istiyorum. Beri bırak beni. Bu butona bastık sayılıyor mu? Tamam sayılıyormuş. Allah'tan şimdi <laughs> kaçabiliriz. Çünkü bu Beri'ye kalsa bizi bırakmayacak. Arkamda birisi daha vardı. Bak buraya kadar geliyor. Ve saçma şeyler yaparak arkamızdan <laughs> geliyor. Bu arada düzgün bir şekilde gelse yine tamam diyeceğim. Buraya da gelmiyorsun ha? Ha tamam. Buraya kadar geleceğini sanmıyorum o koca göbeğinle. Olamaz. Olamaz. Dostum. Dostum tamam tamam pardon dostum. Gelme artık seni.
Çıkıyorum lan, dağlardan geleceğim. Şimdi yola çıkıyorum. Dağları taşları aşacağım geleceğim. Seni yakalayacağım senin.